Bir beyin plastisitesi ve kritik dönemler. Bebeklerin beyinleri doğumdan itibaren inanılmaz derecede esnektir. İlk yıl nöral bağlantıların en yoğun şekilde oluştuğu kritik dönem olarak bilinir. Bu süreçte çevresel uyaranlar ve etkileşimler beyin gelişimini derinden etkileyerek öğrenme kapasitelerini artırır. iki. Erken duyu gelişimi. Bebekler görme, işitme, tat ve koku gibi duyuları doğuştan belirli seviyede donanımlı olarak dünyaya gelirler. Özellikle işitme ve koku anne bebek bağının oluşmasında önemli rol oynar. Örneğin yeni doğan bebekler annelerinin ses tonunu ve kokusunu ayırt edebilme yetisine sahiptir. üç. Uyku döngüleri ve R E M uykusu. Bebeklerin uyku yapısı yetişkinlerden farklıdır. R E M, hızlı göz hareketi, uykusu bebeklerin günlerinin yüzde ellisinden fazlasını oluşturur. Bu evre beyin gelişimi ve hafıza oluşumu açısından kritik öneme sahiptir. Aynı zamanda bebeklerin uyku düzeninde çevresel faktörler büyük rol oynar. dört. Mikroorganizma transferi ve bağırsak florası. Doğumdan itibaren bebeklerin bağırsaklarında yararlı bakteriler yerleşmeye başlar. Anne sütüyle alınan antikorlar ve mikroorganizmalar bebeğin bağışıklık sisteminin ve sindirim sisteminin gelişiminde önemli rol oynar. Bu erken dönem mikrobiyota etkileşimi uzun vadede sağlık üzerinde etkili olabilir. beş. Erken motor beceriler ve refleksler. Bebekler doğuştan gelen bazı reflekslere sahiptir. Emme, tutma, moro refleksi gibi. Bu refleksler bebeklerin hayatta kalmasına ve çevreyle ilk temaslarını kurmasına yardımcı olur. Aynı zamanda motor beceriler yavaş yavaş gelişir. Sırt üstü yatarken başını kaldırabilme, tutunma ve daha sonra emekleme gibi adımlar sinir sistemi gelişiminin göstergesidir. altı Dil ve iletişim gelişimi. sıfır on iki aylık bebekler çevrelerinden duydukları dil melodilerini ve ritimlerini ayırt edebilir. Bebekler ilk aylarında sadece farklı ses tonlarına tepki verirken, ilerleyen aylarda bababa, mamama gibi tekrarlayan seslerle iletişim kurmaya başlar. Dil gelişimi, sosyal etkileşim ve beyin gelişimi arasında sıkı bir ilişki bulunur. yedi. Sosyal ve duygusal bağlanma. Bebekler anne baba ve bakım verenleriyle kurdukları duygusal bağ sayesinde güven duygusu geliştirirler. Bu erken bağlanma ileriki sosyal ilişkilerin temelini atar.
Bebeklerin gülümseme, ağlama ve yüz ifadeleri duygusal durumlarını ifade etmenin ilk yollarındandır. sekiz Koku ve tat algısının incelikleri. Doğumdan itibaren bebekler tat ve koku duyularında belirgin tercihlere sahiptir. Anne sütü, bebeğin alıştığı ilk tat olarak başka hiçbir yiyecekle kıyaslanamayacak kadar özel bir yer tutar. Ayrıca bazı araştırmalar bebeklerin annelerinin koku izlerini ayırt edebilme ve bu sayede anneye yönelme eğiliminde olduğunu göstermektedir. dokuzuncu Erken hafıza oluşumu ve öğrenme. Bebeklerin beyinlerinde öğrenmeye açık pek çok pencere bulunur. Özellikle tekrarlanan uyaranlar ve tecrübeler erken hafızanın oluşumunda etkili olur. Bebekler belirli yüzleri, sesleri ve dokuları tanıyarak çevreleriyle etkileşimlerini geliştirirler. on Bebeklerin stres ve rahatlama mekanizmaları. Bebekler çevresel stres faktörlerine karşı hassas olabilirler. Özellikle ebeveynlerin sakin tutumları bebeklerde stres hormonlarının azaltılmasında etkilidir. Anne kucağında geçirilen zaman bebeklerin kendilerini güvende hissetmelerini sağlayarak sinir sistemlerinin dengelenmesine katkıda bulunur. Bu konular bebek gelişiminin ne kadar karmaşık ve dinamik olduğunu gösterirken ilk on iki ayın aslında hayatın ilerleyen dönemleri için temel hazırlık evresi olduğunu da ortaya koyuyor. Bebeklerin her biri bireyseldir ve bu gelişim süreçleri çevresel faktörler, genetik yapılar ve bakım ortamlarıyla şekillenmektedir.